Hepinize selamlar sevgiler canlarım ciğerlerim, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber belediye binası dokuz köyümüzde tazı balon saldırıları yapacağız. Tabii ki de kraliçe yürüyüşlü arkadaşlar. Hemen ordumu şöyle size de göstereyim. Bu ordu tamamen benim uydurduğum bir ordu diyemiyorum nispeten arkadaşlar. Tazı balon saldırısı kraliçe yürüyüşle böyle yapılır ama e, kafama göre asker sayısını indirdim çıkarttım tabii ki de. E, ordu kampıma göre arkadaşlar. Aslında yıldırımla falan kombinlediğimizde kafama göre olmuş oluyor da yıldırımı arkadaşlar kraliçeyi almak için kullanıyorum. Biliyorsunuz ki bizdeki en büyük problemlerden birisi klan kalesi ve e, kraliçedir arkadaşlar. İkisini egal ettikten sonra işimiz çok kolay oluyor. E, daha doğrusu olacak mı olmayacak mı hep birlikte göreceğiz. Dediğim gibi benim uydurduğum ordular çok iyi sonuçlar verebiliyor ama bu sefer cozutabiliriz. Ben şöyle bir eşleşme bulalım. Tabii ki onun öncesinde arkadaşlar beni yere gören dostlarım için hatırlatma yapalım. Ben iki tane telefonda video çekiyorum. Bana destek olmak için like atıp abone olup bir de güzel yorum patlatabilirsiniz. Canlarım benim, eşleşmeyi bulalım ve gelelim. Çığındım ben senin zor dileydin bu kalbe yalnız. Evet arkadaşlar, mükemmel bir köy buldum şu anda. Buraya saldırmak istiyorum. Tek sıkıntı hava püskürtücülerinin yerini beğenmedim. Ama hero'larının seviyesi çok düşükmüş, vazgeçtim. Biz kolay lokmalı değiliz. Biz kolaylara saldıramayız. Evet, şu an çok tehlikeli bir yere saldıracağız. Her şeyi basmış adam. Her şeyi basmış şu delikanlı. Şuradan şöyle kraliçeyle şunu avlarsak. Tadından ya. Lan kraliçe neden ölmedin? Puh. Ağzına ben seni tüküreyim emi. Kraliçenin ölmemesi büyük sıkıntı. Ben oradan kraliçeyi indiririm diye planlıyordum. Yukarıdan giririm diye planlıyordum ama şu anda bir tık e, soğuk teller atmaya başladım arkadaşlar. Evet, yapacak bir şey yok. Yukarıdan gireriz biz de. Madem öyle biraz da böyle. Haydi bakayım. Şuradan bir bebe ejder. Anam bebe ejder yerine dalga bok attım. Allah'ım, hatayla başlayınca biliyorsunuz. Şifacılarımı atmayı unuttum. Kraliçemin özelliğini kaybettim. Allah'ım. Hata üstüne hata yapıyoruz. Problem yok. Benim adım Metehan arkadaşlar. Buradan bile üç yıldızı alırım. Bu kadar hatalı başlamama rağmen biliyorsunuz arkadaşlar. Ben profesyonel bir oyuncuyum. Bu konuda asla mütevazı olamam. Kimse kusura bakmasın. Kraliçem çok güzel bir şekilde temizliğine devam ediyor. Sağdan da bebek ejderim ona destek ediyor yardırarak arkadaşlar. Gayet iyi. Bir tane hava savunmasını aldık. Oradaki X-Ray'ini de alırsak arkadaşlar bence. Bence üç yıldız gelir. O yüzden no problem. Ama şu kraliçeyi de, rakip kraliçeyi de alması lazım. Bizim kraliçe, kraliçe oraya dönme. Oraya dönme. Bak bebek ejder var orada, gayet mutlular. Allah canını almasın senin. X-Ray'ine doğru dön kız. Puh. Senin ben emi. Kraliçe gene satışlarda arkadaşlar. No problem. Şuradan barbar kralımı atayım ben. Ulan biz bar- rakip kraliçeyi nasıl alacaksak? Vallahi sıkıntı üstüne sıkıntı ya. Tamam. Ee, tazımı gönderiyorum. Tazımı göndereceğim diye klan kalesini gönderdim. Arkadaşlar ben neden böyleyim ya? Ben neden böyleyim? Gerçekten bunun tespitini yapamıyorum bir türlü.
Evet, oradan hava püskürtücüsüne karşı girmemiz de tam sövmelik bir detay. Şuradan bir öfke patlatıyorum arkadaşlar. Hava püskürtücüsünü bir an önce almamız lazım. Barbar kralımın özelliğine başladım. Oradaki ejder binici rakip kraliçeyi alması yok mu peki arkadaşlar? Mükemmel bir atlayış olmaz mı? Hadi ejder binicisi. Hadi canımın içi. Haydi şurada bir dondurma patlatalım. Vallahi ben size bir şey diyeyim mi? Bence üç yıldız geldi arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bence geldi. Şuradan temizlik askerlerimi göndereyim. Hızlı bir şekilde. Bizim şu saatten sonra temizliğe ihtiyacımız var. Bol bol. Zehri de şöyle rakibin klan kalesine doğru atayım. Maksat artistlik arkadaşlar. elli küsür saniyem var. elli küsür saniye içerisinde alabiliriz mi? Alabiliriz. O abi buradaki şey niye patlamadı ya? Tazı neden patlamadı? Bu tazının patlamaması bize üç yıldızı bir ihtimal getiremeyebilir diyeceğim de getirir ya. Pek bir şey kalmadı. Temizlik gayet güzel ilerliyor. Oradaki de indikten sonra evet dağıldılar. üç yıldız geldi arkadaşlar. Hayırlı olsun. Evet, orduyla ilk saldırım olduğu için tabii ki de biraz e, heyecanlandım ama bu hiçbir problem değil. Bizim burada önemli olan hem öğrenip hem heyecanlanıp hem de eğlenmemiz arkadaşlar. O kadar heyecanlanıyorum ki ağzımdan tükürükler çıkıyor. Tabii siz bunu kamerada ne kadar görüyorsunuz orasını bilemem. Evet vallahi geldi üç yıldız ha. Elime de koluma da sağlık. Elime de koluma da sağlık. Ordu iş yapıyor. Ordu iş yapıyor. Hemen şöyle ordum umarım tekrardan eğitilmiştir de güzel bir saldırı daha patlatırım. Arkadaşlar şuradan bir daha eğiteceğim. Bugün bu orduyla bol bol saldırı yapacağız. Şuradan otomatikmen dolduruyorum. Evet. Şimdi orduda kombinasyonda sizce değişiklik yapmamıza gerek var mı? Ya biraz daha duvar kırıcı alsak kraliçeyi biraz daha düzgün yürütebiliriz aslında. Ee, bir de biz beş tane mi yıldırım almamız lazım kraliçeyi indirmemiz için? Ben anlamadım. Yıldırım acaba yamuk mu attım? O da olabilir. O da olabilir. Ama eğer ki öyle bir durum varsa yıldırımı beş tane almamız gerekiyor. Haberiniz olsun. Evet, buraya saldırmak istiyorum. Kraliçe yanaşsın güzelce, tamam mı? Tam ortada hava püskürtücüsü. Ee, hava savunması, bir de kraliçeyi almayı planlıyorum. Allah-u Teala'nın izniyle arkadaşlar. Yaklaş bakayım. Yaklaş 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 yaklaş. Benim güzel kraliçem. Senin boyuna posuna endamına. Gel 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 gel. Hiç acımayacak. bir, iki, üç, dört. Allah hava püskürtücüsünü alama. Kraliçeyi aldım en azından, sıkıntı yok. Lan oğlum onu da alaydım. Şuradan girecektim fıstık gibim ya. Öf Mete ya öf. Tamam, sıkıntı yok. Şuradan girsek ne olur? Hava savunması. Oradaki okçu kraliçe. İyi güzel, yine fena değil. Oradan da gireriz artık. Yapacak bir şey yok. Tamam, ben buradan giriyorum. Tamam, sakin. Şuradan bir bebek ejder atacağım. Temizlik için arkadaşlar. Şuradan da bir bebek ejder atıyorum. Bismillah. Şuradan okçu kraliçe. Bir tane güdümlü testi yapalım bakalım. Şifacı yanaş. Hah, şuradan şifacımı gönderdim arkadaşlar. Canlarım benim. Hemen şöyle duvar kırıcılarımı da attıktan sonra keyfime bakıyorum. Kraliçenin bu saatten sonra tek yapması gereken, hadi la o duvarda kırılsın hadi. Teh, kırılmadı, olsun, sıkıntı yok. Ulan kraliçe içeriye girmeyip de şuraya dolanırsam var ya.
Allah'tan dolanmadı arkadaşlar. Şu an için gayet güzel gidiyor bu arada. Yani bir tane hava savunmasını kraliçeyle aldık. Diğerini yıldırımla aldık arkadaşlar. Tam bir kebap o kısacası. Ee, şuradan barbarımı nereden atsam diye bakıyorum da. Biz süreden yeme ihtimalimiz oluyor bu saldırıda. Bence saldırıya yavaştan başlayabiliriz. X'yi gördük kraliçeyi arkadaşlar. Tam ben başlıyorum saldırıya. Şöyle tazılarımı hızlıca gönderiyorum arkadaşlar. Bu arada kraliçede bir öfke patlatsak iyi mi olur gibime geldi de neyse gerek de yok ya. Tamam. Şimdi şurada bir öfke patlatalım. Gayet güzel. Canlan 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 canlan. Hava savunması insin abi hızlı bir şekilde. Şu an için gerçekten iyi gidiyoruz yalnız. Ben size söyleyeyim. Oradaki okçu inerse aynen öyle. Çok iyi. Çok iyi abi. Çok iyi. Gir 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 gir. İçeriye girince. Sokul. Balonlar orayı temizliyor. Abi barbar kralı atmayacağım neredeyse utanmasam ya. O raddeye geldim. Şurada bir öfke daha patlatıyorum. Orada balonlar iyice coşsun, çıldırsın. Temizlik askerlerimi unuttum. Bak ondan sonra Mete süreden yiyorsun. Temizlik askerlerimi de gönderdim canlarım. Abi ordu çok güçlü be. Şaka maka ordu çok güçlü ha. Ben size söyleyeyim. Orada aşırı iş yapıyor. Valla. Şu tazılar patlamıyor bile lan. Tazıyı bir tane alsak bile yeter. Tazıyı bir tane alıp temizlik bu şeyi alabiliriz arkadaşlar. Diğer tazı Allah'tan patlamış yani. O da patlamasaydı ne örürdük acaba? Kraliçenin özelliği, Barbar Kral'ın özelliği artık süreden yememek adına arkadaşlar. Tertemiz ettik köyü ya. Vallahi billahi ben bu orduyu beğendim. Belediye binası dokuzdaki kardeşlerime şiddetle tavsiyemdir arkadaşlar. Yani büyü falan da arttırıyoruz. Şuna baksana, zehri gene atayım şöyle artistik olsun diye de. Ya bayağı iyi. Şurada biraz sıkıntılı. O rakip barbar kralı nasıl inecekse. İyi, başka bir yerde yok. Sıkıntı falan yok o zaman. Gayet güzel. Hızlı bir şekilde inen. Ejder binicisi. Ulan şifacılar bile yaşıyor. Şifacılar hatta barbarları spamlıyor artık. Böyle bir şey olabilir mi? Oo, ben bu orduyu tuttum gençler. Bu ordu oynanır. Zaten tazı arkadaşlar ya. Her belediye binasında on numara iş yapıyor. Kim ne derse desin. Tazıyı oynamayı bilmeyenler çamur atar ancak. Evet, şuradan hemen tekrardan ordumuzu eğitelim arkadaşlar. Zaten hızlandırmamız aktif. Tamamen klan kalemizi vesaire dolduralım. Karşınıza tekrar geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, yine müthiş bir köy buldum. Buraya saldırmak istiyorum. Ee, kraliçe ile hava savunmasını alacağım arkadaşlar oradan tabii ki de. Biraz daha yanaş canımın içi. bir, iki, üç, dört. Harika. Kraliçe ve hava savunması derdinden kurtulduk. Hava püskürtücülerin yerini pek beğenmedim arkadaşlar. Yani hava püskürtücüsüne ve hava savunması da doğru oynayabilirim. Şimdi şuradan girsem burası da tehlikeli ya. Bilmiyorum, riske atacağım biraz. Riske atacağım arkadaşlar bu saldırıyı. Şuradan şöyle e, bir tane bebek ejder atayım bakalım. Bir tane de şuradan atayım arkadaşlar. Kraliçemi ortadan gönderdim. Allah, hava savunması vuruyor orada. Vallahi çok tehlikeli, çok tehlikeli. Oradan kraliçe insin öyle duvarlı şey. Okçu kulesi indikten sonra duvar kırıcıları göndereceğim ki duvar kırıcılar orayı kırmasın arkadaşlar. Yani umarım hedefime ulaşabilirim. Yoksa biraz işim tehlikeli. Hadi top da insin madem öyle, hiç riske atmayalım.
İlerle bakalım kraliçe. Harika harika. Sağa doğru yanaşmasın da hava savunmasına doğru müthiş. Şimdi şu an istediğim şey oluyor arkadaşlar bir nevi. Artık orada duvar yıkıldıktan sonra kraliçe içeri doğru girecektir. İksiri hava püskürtücüsünü aldıktan sonra arkadaşlar pek de bir canımı sıkacak bir şey kalmıyor diyebilirim sizlere. Evet, püskürtücü insin. Şu köşe taraftan artık saldırıma başlayacağım canlarım benim. Şuradan bir gönderiyorum, şuradan bir gönderiyorum. Arkadan hızlı bir şekilde balonlarımı gönderdim arkadaşlar. Ya Barbar Kralı da şuradan atalım da temizlik yapsın o da. Şuradan da e, klan kalemi gönderdim. Valla gayet huzurlu bir şekilde içeriye süzülüyoruz arkadaşlar şu an. Artık o e, alev e, lav tazılarının patlamasını istiyorum arkadaşlar. Çünkü onların patlamaması bize gerçekten sıkıntı yaratıyor. Şuradan şu öfkeyi patlatalım bir. Evet. Çok kolay oldu be. Hemen şöyle temizlik askerlerini gönderelim arkadaşlar arkadan. Hızlı bir şekilde el birliğiyle temizlesinler o bölgeyi. Neredeyse büyülerimi kullanmayacağım. Farkında mısınız? Şurada bir öfke daha patlatalım. Hızlıca alınsın abi o bölge. Dur bir dur. Cihazına mihazına başlatma şimdi dur. Arkadaşlar telefon hep virüs olduğu için ee, artık şey yaptım. Ne derler onlarına? Format attım format. Ne yapayım? Virüs girdi bir sürü telefona. Acil format atmam gerekti. Yapıştırdım ben de formatı. Çok kolay bir şekilde buradan da üç yıldız attık. Arkadaşlar belediye binası dokuzda yani o kadar tecrübeli olmanıza gerek yok bence tazı balonda. Çünkü bence rahatlıkla düşmanları alırsınız. Lig savaşlarında, klan savaşlarında kullanın. Vallahi çok güzel bir ordu. Evet, kırk dört saniye kaldı. kırk saniye kaldı. Arkadaşlar yaklaşık otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı saniye. Aynen öyle. O civarda şöyle zehrimizi kullanak dedim de zehri eve aldık ya. Ben böyle büyüleri eve alınca arkadaşlar diğer şeyde büyüleri unutuyorum. Bakayım unutmuş muyum? Harika. Tamam, bu sefer olmuş. Hemen şöyle klan kalemizi tekrardan toparlayalım ve bir saldırı daha patlatalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel bir köy daha buldum. Şimdi buraya saldırmak istiyorum. Ancak kraliçenin oraya yanaşması lazım ama süreden yiyoruz. Şöyle vakit kaybedemem abi. Hemen şifacılarımı gönderdim. Bebek ejderlerimi sağdan soldan gönderdim. Kraliçe yanaşır yanaşmaz şurada patlatacağım arkadaşlar. Bu arada duvar kırıcı... Allah! Allah! Saldırı, saldırı jopa bindi arkadaşlar. Şöyle hemen duvar kırıcılarımı göndereyim. Kraliçeyi indiremedik değil mi? Abi kraliçeyi demek ki indirmek için beş tane e, büyü gerekiyor. Bundan haberiniz olsun. Ben şimdi kraliçeyi e, bizim kraliçeyle indireceğim ama siz indiremeyebilirsiniz. Riske almayın arkadaşlar. Büyü zaten fazla fazla artıyor. Girin e, atıyorum bir, ekstra bir tane zehir alsam bile fayda yani. Şimdi kraliçemiz güzel güzel giriyor arkadaşlar. O bölgeden hava savunması kraliçeyi indirdikten sonra atağımıza başlayabiliriz canlarım benim. Hava püskürtücülerin yerini hiç beğenmedim abi. En azından kraliçeyle bir tanesini alsak iyiydi ama alamayacağız. Vakit kaybederiz. Yoksa şurada bir öfke patlatıyorum canlarım benim.
Evet, kraliçe hızlanacak, bizim işimize geliyor. Şimdi şuradan bir tane şuradan bir tane şuradan attım ki farklı hava savunmalarına gitsin ve artık ikisi de patlasın arkadaşlar. Çünkü ikisi de patlamayınca biliyorsunuz yani senaryoyu. Allah, kraliçem hızlı mı eriyecek? Yok yok yok. Tamam, harika. Tam istediğimiz oldu hatta. Kraliçeyi hedef aldılar arkadaşlar şu anda ve e, görmüş olduğunuz üzere şu anda tazı balona vesaireye hasar vuramıyorlar. Oğlum bu saldırı bayağı sıkıntıya binecek gibi hissediyorum. Evet, hava püskürtücülerinin yerini beğenmediğimi söylemiştim arkadaşlar size. Gerçekten tehlikeli. Bu arada e, yavaş yavaş eriyor muyuz? Bana mı öyle geliyor? Yani kraliçemin canı full artı full, süreden yiyeceğiz. Süreden yiyeceğiz. Hemen şeyleri göndermem lazım. İyi ya, yok ya, süreden demeyiz. Yani o kadar şeyin özelliği duruyor. Barbar'ın, kraliçenin. Kraliçe keşke diğer tarafa doğru uğraşsam be güzelime. Ne dersin? Evet. Şurada şunu öldürmesek. Ah be, hava savunmasını da dondurabilirdim orada. Kahretsin. Barbar kralın hızlıca girmesi lazım. Arkadaşlar yersek süreden yeriz ya burada yani, yoksa pek bir sıkıntı çıkacağına benzemiyor. Şöyle barbarı zehirleyelim orada güzelce. Kraliçenin orada duvar açması çok zaman alacak. Barbarın hemen özelliğine basalım da bari barbar orayı temizlesin ya. Sıkıntı abi. Baksana kraliçe iki saat duvarla uğraşıyor. Süreden yedik. Süreden yedik. Neden böyle oldu? Neden mi böyle oldu? Gerçekten neden böyle oldu anlamadım. Acaba öfkeyi kraliçede harcamakla yanlış mı yaptık? Sonuçta ölmeyecekti yani. Anlamadım. Ama dediğim gibi yani kraliçeyi hayatta tutabilsek bence üç yıldız gelirdi. Ee, yani hayatta tutabilsek değil, süre yetse bence üç yıldız gelirdi. Kraliçe buraya her türlü üçler arkadaşlar. Neyse, siz saldırının mantalitesini anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Yani krali, rakip kraliçeyi yıldırımla indir. beş tane yıldırım al. Büyünün bir tanesini kıs. İçeriye doğru süzül. Kraliçeyle güzel bir yürüyüş yap. Kraliçeyle bir tane hava savunmasını indir. Ondan sonrasını tazı balonu bıraktıktan sonra derken ne indirdi lan bizim kraliçeyi? Allah Allah. Vallahi ölmez zannediyorum. Ondan sonrasını tazı balona bırakın arkadaşlar. Çatır çutur üç yıldız gelir. Burada videomun sonuna geliyorum. Umarım eğlenmişsinizdir canlarım benim. Lütfen like atıp abone olup bir de güzel yorum patlatmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.